Merhaba arkadaşlar.
Dur.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abim kanalına ben video çekiyorum.
Sen nasıl benim kanalımı çalarsın ya? Niye izinsiz video çekiyorsun? Allah Allah.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar <laughs> Among Us çekiyoruz. Evet. Bugün yanımda yeni kardeşim var. Hoş geldin. Bu, bu aralar çok sık kardeşimle video çekiyorum arkadaşlar. Çünkü parası az ve bilgisayarı darlıyorum.
Böyle aynen böyle bak elimi yaptım böyle.
<laughs> Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım.
Among Us.
Ama öncesinde abone olup yorum atıp zili açıp sekiz like atmayı unutmayın.
sekiz like. Zili açın, beğenin, abone olun.
Ben dedim zaten. Ben dedim zaten. Ben dedim zaten.
Hepsini olun.
Aynen, hepsini yapın. Hadi geçelim.
Instagram'ı takip edin. Google, bu Google sitesine bakın.
Kozmik, Kozmik Eren alt çizgi yok. Kozmik alt çizgi Eren alt çizgi official. Böyle. Hadi bye. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İrem, biliyor musun? Önümde masmavi bir crewmate yazısı çıktı. Kesinlikle bakmak yok. Onu da söyleyeyim. Impo değilim, bak bakmaya çalışma. Bakarsan hile sayılır. Geziyoruz şu an. Arkadaşlar böyle videolar daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Değil mi İrem? Kaç like bekliyorduk biz?
sekiz.
sekiz like mı? Tamam. Aa, sen buradasın. Ben çıkıyorum.
Bir de git lan beni kesecek.
Yo, ben katil değilim. İddiası ne var? Bir de
Ya ben seni takip edeceğim.
gel. Gel yanıma gel, korkma gel. Gel, keseyim misin he? Gel keseyim mi?
Kes.
İmposter değilim ki. Vallahi değilim. Ben gidiyorum. İmposter değilim çünkü. Aa, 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 aa. Ne?
Ya!
<laughs>
Ben uzaya gidiyorum. Bakın göç ediyorum kendi.
Sen beni takip et. Daha seni buldular. Ahay. Hemen no beni diyeceklerini biliyorum.
Söyleyeceğim.
Sen söylesen de gözükmüyor ki. Çünkü sen ölüsün. <laughs> No.
Brown.
Green is kill red. Ve kazanırız. Hay.
Kokma.
Ha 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 arkadaşlar kazandık. Medi dedim. Bu renk benim artık. Okey misin İrem?
Ben pembe oldum.
Ha hay.
Ha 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 ha. Hı. Ne oldu?
Odadan çıkıyorum.
Hı hı. İrem, ölü olsan da görev yapabiliyor. Yaz boşuna gözükmez ki. Ha, hayır, imposterım. Hemen biz kime versek? Reportlayana verelim. <laughs> İrem gözükmüyor. Bak gözükmüyor. Al bak gözükmüyor bak. Hiç gözüküyor mu? Hiç gözüküyor mu? Aa, herkes reportlayana vermiş.
Bu ne demek?
Bir dahakine kesmeyeceğim seni.
Bu ne demekti?
Ne bileyim ben.
Ben çıkıyorum. Ben uzaya gidiyorum. Elveda. Dın dın.
İrem görevleri yapsana, takımını kazandırsın. Ölü olsan, ölü olsan da bir şey fark etmiyor ki.
Neredesin? Aha. Seni takip edeceğim. Gözükmüyorum ben değil mi?
Security'yi kapattık, kestim. Güzel. Vent'e gir. Şuradan çıkma. Çıkma. Hayır.
Nereye gittin sen şimdi?
Vent'e gir. Medbay'deyim.
Öne. Aha.
Bu beyazı kesmem lazım.
Hani?
Beni gördü. Beyazı da kestim ve kazandık. Arkadaşlar victory. Güzel. Victory aldık ve son üçüncü elimize geçelim.
Seni gördüm.
Neredeyim?
Kameranın yanında.
Hayır.
Bakıyorum senin kameraya.
Ha, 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 ha. Kestim seni ama yeşil gördü. Hayır. Hayır. Hayır green. Green. Yes! Arkadaşlar bir victory daha alıyoruz. Üç kere peş peşe impostor olduk.
Ama bir şey diyeceğim. Sen göstermiyorsun ki cesedini.
Evet yine impostor olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kazandık. Arkadaşlar bu arada <laughs> ben taktik yaparak oluyorum yalnız. Onu da söyleyeyim size.
Beyaz.
Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gel odaya gidelim. Hani o kamera odası var ya.
Ben imposterım İrem. Seni öldüreyim mi?
Öyle mi? Evet. Gel ben kamera odası.
Öldüreyim mi? Geldim ha. Geldim.
Gel.
Hadi keseyim mi seni?
Mor. Aa mor imposter ben. Abi cesedim bulundu. Yazık.
Ar arkadaşlar kardeşim beni maalesef ki kesti lan. Reaktörden mi çıktın aynen? Reportlasana.
Aa.
Ben şimdi bir
Arkadaşlar üç kere impostor olduk. Bir kere kesildik. Evet arkadaşlar bugün Among Us oynadık işte. Kardeşim bir kere impostor oldu. Beni kesti. Ben üç kere impostor oldum. Onu kesti. Böyle videoların daha fazlası için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.
abone olun, like atın.
sekiz like mı?
Evet. Ben şöyle yap. Sen de böyle yap.
Hadi bye.